Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız yeni kasa Kia CEED. Aslında bu araçtan video almayacaktık. Basit bir işlem yapılacaktı ama sonrasında güzel bir tasarım ortaya çıktı. Biraz da e, müşterimizle o yönde bir karar aldık. Sonra ben de video çekmek istedim. O yüzden sökül, zaten çok basit sökülüyor da. Şimdi bunun e, karartma yapılacak. Neon yapacağız. Şeytan göz yapacağız. Sinyalini kırmızı yapacağız. Biraz e, böyle arabayı daha hırçın yapacağız. O yüzden e, göstermek istedim. Merakla bekliyorum ben de nasıl olacak. Araba çok güzel bir araba gerçekten. Son halini merakla bekliyorum ben de. Keyifli seyirler. Arkadaşlar e, C D'miz sinirlenmeye başladı. Şu an yüzünün bir tarafı çok sinirli. Öbür tarafı da e, şu an kızdırıyoruz. <laughs> Birazdan o da sinirlenecek. E, farlarımızın Amerikan parklarının olduğu ampulü de kırmızı yaptık. Normalde bu polislerle sıkıntı yaşayacağımız bir işlem ama e, Tuna dedi ki ben yaşamam dedi, kapatırım dedi.
Benim param var dedi. Ben ceza öderim dedi. Ama inşallah yaşamaz. Temennimiz yaşamaması.
Bedel ödememesi.
Ama ödeyecekmiş. Bedel ödenecek mi Turan?
Ödenecek abi.
<laughs> Bu farlar bedel ödemeyi hak ediyor dedi. Ee, biz de merakla toplanıp son halini görmek istiyoruz. Ee, aracımızın artık farları daha hırçın. Hep agresif diyordum Ümit yüzünden. Artık hırçın diyeceğim. Hırçın daha bu, bu ara lügatıma onu sokacağım. Bakalım son hali merakla bekliyoruz. Hep birlikte bekleyelim. Arkadaşlar C D'miz bitti. Ee, neon uygulamamız, kısa farlara uyguladığımız led ampul ve ee, şeytan gözümüz bu şekilde. Gösterelim şeytan gözü Ümit ya. Farlar açık. Bu şekilde. Amerikan Park'a bağlı olan sinyal ampullerimizi de kırmızı yaptığımızı zaten bir tanesinde söylemiştik. Araç sahibine güzel günlerde kullanmasını dileriz. Artık hırçın Ceed, e, Tuna Bey'e hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanılsın. Siz de aracınız için en sıra dışı far tasarımları için uygulama merkezimize gelip bizden bilgi alabilir veya Instagram adresimizden e, fiyat bilgisini vesaire sorabilirsiniz. Keyifli seyirler.